Hocam, avukat bey, vallahi bir yanlışlık var, yapmayın gözünüzü seveyim.
Yanlışlığı falan yok Kemal Bey. İhtarnameyi bir hafta önce göndermiştik.
Ya sizin tam isim neydi?
Umut Şahbaz.
Heh, Sayın Şahbaz, bakın çok rica ediyorum, ben size hemen anlatayım. Ya ben arkadaşıma 3-4 gün önce parayı verdim, git yatır öde diye ya.
Maalesef arkadaşınız ödemeyi yapmadı.
Kemal, Barış telefonunu kaldırmır.
Açmaz tabii şerefsiz ya, açmaz. Kim bilir hangi kız da şimdi Boğaz'da yemek yiyordur o benim verdiğim parayla ya. Hocam bir şey söyleyeceğim, ben yakın bir arkadaşımı deşsem, öldürsem acaba indirim mindirim fiş almasak ne kadar ceza yerim?
Vallahi şimdi ne diyeyim?
Kemal bir şey ele eşyalarımızı aparırlar.
Canım bir dur, sakin ol, tamam aparacağım. Sayın Şahbaz bir şey soracağım. Sizin hiç böyle kötü arkadaşınız oldu mu, var mı?
Maalesef.
Maalesef mi? Niye maalesef diyorsunuz? Ne kadar güzel, çok şükür demeniz lazım.
Kemal Bey, hacizi gerçekleştirmek zorundayım. Çok üzgünüm.
Allah Allah. Buradan bakınca pek üzgün görünmüyorsunuz Sayın Şahbaz. Tabii cukkayı kaptınız, şahtınız şahbaz oldunuz değil mi? Ne güzel vallahi.
Ödemeyi yaptıktan sonra 1-2 gün içinde 7 eminden eşyalarınızı geri alabilirsiniz.
Hop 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 hop. Abicim ne yapıyorsun? Hop dur dur ne yapıyorsun? Koltuğumu alamazsınız ya. Bu benim koltuğumdan daha ziyade benim yatağım ya. Abi hop hop.
Kemal Bey, niçin eşinizle birlikte uyumuyorsunuz?
Efendim benim şimdi bir takım Allah Allah, siz boşanma avukatı mısınız, icra avukatı mı? Size ne kardeşim?
Kemal sakin ol, adamı hirslendireceksin.
Tamam sakinim şimdi Sayın Şahbaz, bakın baştan alalım. Ben şimdi bugün gerçekten güne çok gergin başladım. Gergindim yani. O yüzden şimdi siz de alacağınızı aldınız zaten, bu bize büyük bir ders oldu. Bir daha yaparsak dünyanın en adi şerefsiz insanıyız. Ben şimdi geçen ayki primi alıp borcumu yatıracağım. Ondan sonra süt liman her şeyde anlaşırız, olur mu?
Maalesef. Müvekkilim haciz konusunda bayağı bir ısrarlı.
Ha öyle diyorsunuz yani. Yani bayağı bir ısrarlı. O zaman müvekkilinize söyleyin efendim, koltuğun yanında bir de bonus olarak borçlu haczettik deyin. Hadi bakalım ha. Hadi.
Kemal Bey ne yapıyorsunuz? Kalkar mısınız lütfen?
Kemal Bey ne yapıyorsunuz? Hayır kalkmıyorum, kalkmıyorum. Yiyorsa böyle götürün. Yemiyor değil mi? Ha.
Götürün arkadaşlar.
Lan, lan hop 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 hop. Hop, tamam bırak bırak. Işıklardan çekme tamam. Allah Allah. Avukat bey maşallah yani ha. Sayın Şahbaz siz de inadım inat, cübbem iki kanat durumundasınız. Bravo yani.
Efendim?
Yani diyorum ki kanepeyi aldınız tamam. Hadi o benim yatağımdı, onu geçelim. Ama biz karımla şurada oturup güzel güzel televizyon izliyorduk ya.
He, oturup Kenan'a bakardı.
Yerinizde olsam televizyon izleme konusunda bu kadar endişelenmezdim.
Ah! Yuh! Kardeşim televizyonu bıraksana. Ne yapıyorsunuz siz ya? Avukat bey, Sayın Şahbaz ayıptır ama ya. Televizyon bir evin direğidir. Vallahi evlilik birliğini şu anda temelden sarsıyorsunuz. Sizi kınıyorum.
Yani.
Olayı bu kadar da büyütmeyin canım. Hem televizyon izlemek muhabbeti öldürüyor.
Sana ne kardeşim? Biz belki muhabbetin ölüsünü seviyoruz. Ha bak al. İçimde puantiyeli don var. Al onu da ister misin? Çıkartayım mı? Al onu da al.
Ay ay! Kemal dayan, bir sakit ol. He, bir fikir verme. Heh.
Şahbaza bak be, donumuza kadar alacak. Hayret bir şey be. Şuraya bak, ev dımdızlak kaldı. Ne yapacağız? Abajura mı bakacağız vakit geçirmek için bundan sonra? Ha, ne olacak?
Aa evet, abajur. Onu da alalım. Değerli bir şeye benziyor.
Ha çok değerli, çok değerli. Acayiptir yani. Fişini nereye taksanız çalışıyor. İsterseniz bir deneyeyim ha. Hadi gelin, gel. Gel, gel, gel. Şahbaz. Ulan ne adi avukatmış be. Vallahi billahi çok adiymiş ya. 3 kuruş borç için bizi donumuza kadar alacaktı adam ya. Bu ne ya? Ama niye? Hata bende kızım. Çünkü ben eşeğim. Hatta eşeğin en önde gideniyim ya. Barış'a parayı verirsen Barış gibi adama, al mağaza sizin eve yakın, git para yatır dersen başına bunlar gelir. Aslında benim gibi iki tane salağı Taksim meydanında böyle sallandıracaksın. Bak bakalım Barış gibi çakallara insanlar bir daha parasını kaptırıyor mu? Ha işte bu kadar yani.
Ay Kemal ele deme o nece sözdü.
Öyle vallahi.
Kemal.
Efendim.
Belki ben de bir işe gireyim işleyeyim he.
O nereden çıktı şimdi Cazibe ya?
Görmürsen evimize heciz gelipti. Ben özümü çok pis hisseleyirəm he.
Ne alakası var şimdi Cazibe yani? Allah Allah. Bu şimdi geçici bir durum hayatım. Yani bu şu an şu ara yani bir sıkışık durumumuz var. Ondan sonra yani ben zaten geçen ayın elemanı seçildim. Bana prim verecekler Hulusi Bey. Ben de o primi yatırırım zaten. Eşyalarımız falan geri gelir. Hep Barış'ın yüzünden yani. Sonuçta evelallah senin müdür kocan var kızım yani. <laughs> Yani evinin direği, geminin küreği, şirketin müdüreği yani. <laughs>
Direği nedi ki?
Müdürün kafiyelisi yani böyle manager gibi bir şey. Neyse sen takma bunları kafana ya, ben hallederim bak. Aslan gibi kocam var burada. Ben şimdi prim alacağım. Hiç olmazsa prim alacağım gün işe geç kalmayayım. Hadi kal sağlıcakla, ben gidiyorum tamam. Güven bana ya.
Ay yok yok. Mənə hiss elətdirmək istəmir ama vəziyyəti çox çətindi. Mənim tez iş tapıp erime kömək eləməm lazımdı. Gül bacı.
Suçla savaş için çok güzel bir gündü. Ankara'nın puslu havasında ajanımız heyecan içindeydi. Evet, sanki ajanımız doğuştan, doğuştan yetenekliydi ve bu dedektiflik işini başaracaktı. Tabağı geri vermedi, veremezdi de. Ya bu roman gerçekten çok sürükleyici. Başladığımdan beri yerlerde sürünüyorum ya. Evet, devam edelim. Cımbızı aldı ve...
Babacığım.
Efendim kızım.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben nüfus cüzdanımı kaybettim.
Pardon, tam olarak algılayamadım. Bir daha söyle bakayım efendim.
Ben nüfus cüzdanımı kaybettim.
Senin gibi bir kızım olmaz olsun. Yüz karasısın sen be. Nasıl nüfus cüzdanını kaybedersin? Olur kızım böyle şeyler. Bu tür durumlarda benimle her şeyi paylaşabilirsin. Normaldir. Nüfus cüzdanını kaybettiğine göre yarın gidersin bir kayıp ilanı verirsin. Ve şey ya, sende vesikalık fotoğraf var mı?
Yok açıkçası.
Yok hacı dayı mı? Ne diyorsun sen ya?
Açıkçası yok.
Ha, açıkçası yok. Açıkçası yoksa o zaman ben senin yerine giderim yavrum. 4 tane vesikalık fotoğraf çektiririm. Baba olarak bunu yapmam gerekiyor. Yalnız baban olarak bebeğim sana şartlı şehriye veriyorum.
Şartlı şehriye ne baba?
P tipi cezaevinde oda cezası kızım. Sadece şehriye çorbası içebiliyorsun. Limonlu. O da limon bulabilirsen.
Ne yani? Şimdi ben nüfus cüzdanımı kaybettim diye bana Amerikan filmlerindeki gibi oda cezası mı vereceksin?
Bebeğim bilmem bilir misin? Çok önemli bir Amerikan sözü vardır. Kızını dövmeyen dizini döver. Bak, bak, bak. Nasıl dövüyorum dizimi bak. Çabuk içeri! Nüfus cüzdanını kaybetmiş.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam.